Sevgili oğlaklar, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir iki bin yirmi dört yılı diliyorum. Özellikle aşk dolu, sevgi dolu bir yıl geçirmenizi diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili oğlaklar. Bakalım aklınızdaki kişi, partneriniz, sevgiliniz, e, özellikle ayrı olan oğlaklarda enerjisi ne durumda, sizin enerjiniz ne durumda? Öncelikle oğlakta, ayrılmış olan oğlaklarda biraz agresif enerjiler var. Çünkü karşı tarafın o ketumluğu, o agresifliği sizi de etkilemiş durumda oğlaklar. Yani e, güzel bir şekilde başlanıyor tabii senenin başında aşka. Güzel bir hediye verilmiş, alınmış olabilir ilk etapta ama sonrasında yıkımlar ve ayrılıklar olmuş oğlaklarda. Bir kere oğlakların enerjisinde kafalar çok karışık, önünü göremiyor. Çok yoğun duygular enerjisinde çünkü özellikle üçüncü kişiler araya girmiş. Bu evet aldatma, aldatılma konularıyla ilgili bir durum maalesef. Bu süreçte de e, bu karşıdaki kişi, aklındaki kişi partnerin bekleme enerjisinde. Çünkü nasıl bir hamle yapacağını, nasıl ilerleyeceğini, bu ilişkiyi nasıl kurtulacağı konusunda herhangi bir fikri maalesef yok. Şimdi oğlaklar genel olarak akıllı enerjilerde zaten akıllarıyla bilinirler. Bunlar hızlı zekalarıyla, hızlı çözüm üretebilen taraflarıyla bilinirler. Ama karşı tarafın egosu, hadsizliği o kadar yüksek tavanlar yapmış ki bu durum oğlaklara da bu sene içerisinde yansıyor ve hayatın bütün dallarında da sıçrayabilir. Bu konuda biraz daha sakin enerjilerde kalması gerekiyor oğlakların. Şimdi bu karşıdaki kişinin gelgitleri çok fazla, kafası çok karışık. Ee, sürekli zaman kazanma enerjisinde. Öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, bunu mu söylesem, şunu mu yapsam, bu ilişkiyi tekrar kazanabilir miyim? Yani çok deli sorular var böyle bir enerjide karşı taraf. Şimdi duygusal yorgunluk, inanılmaz derecede bir duygusal yorgunluk ve çöküş içerisinde. Kaybetme korkusundan, korkularından, e, özellikle zamanın ilerlemediği, hiçbir şeyin çözümlenmediğini düşünen bir enerjide ve sürekli çaba gösteriyor. Yani eylem olarak belki eyleme geçmiyor ama zihinde bunun sürekli planlarını yapıyor, bozuyor, yapıyor, bozuyor. Böyle yapsam acaba ikna eder miyim? Acaba şöyle mi olsaydı? Sürekli kafası hızlı bir şekilde düşünen ama bir türlü çözüm üretemeyen bir partner görünüyor. Şimdi Oğlak enerjisinde ne var peki? Ona bakalım. Ee, kurnazlık, aldatmak, aldatılmak, yani bu enerjilerde üçüncü kişilerin araya girmesi, artık bunun için mücadele vermek istememesi, oğlakların artık yeter artık bıktım dediği bir Enerji var sene ortasına kadar. O taraf işte bana ait, ben her şeye rağmen onu söküp alırım dediği, niye bu kadar her şey zor dediği bir süreç. Karşı tarafa da olan bir kızgınlık da var. Neden bu mücadeleyi ben tek başıma veriyorum? Neden o vermiyor? Gibi bir sorgulama döneminden geçiyor oğlaklar. Ama oğlak karşı tarafın da haritana baktığımız zaman bir masum tarafı görünüyor. Yani sana açıklayamadığı, burada e, suçlayacak olursak sadece ketumluğu, sessizliği ve olayların o taraftan gidişatının ne şekilde olup bittiğini sana anlatmaması senin kaygılanmana sebebiyet veriyor. E tabi soruların cevaplarını oradan alamayınca oğlaklar kendi kendilerine cevap üretiyorlar ve bu cevaplar da kaygılı ve korkulu oluyor dolayısıyla ve bunun akabinde bir kızgınlık, bir hırs gündemi oluyor karşı tarafa oğlakların. Şimdi onun enerjisine bakalım. Onun enerjisi haritasında ne var? Şimdi o geçmişe tamamen takılı. Senle buluştuğu yerler, gittiği yerler, gezdiği yerler, dinlediği müzikler bir türlü kafasından çıkmıyor. Hiçbir şekilde atamıyor. Ama bu evli de olabilir bu aklındaki kişi. Şimdi beklentileri karşılanmamış gibi hissediyor. Bazen senin onu oğlakçım sevmediğini, özlemediğini, unuttuğunu düşünerek çıldırma enerjisine giriyor. Ama duyguları inanılmaz derecede sana karşı çok kuvvetli, çok güçlü. Üçüncü değil, yüzüncü kişi araya girse bu olay bu şekilde devam ediyor. Yani bu aşk bitmiyor. Ama ne zaman geliyor, eyleme geçiyor mu dersen de biraz kendini toparlaması lazım. Özgüvenini yükseltmesi lazım. Çünkü özgüveni yerlerde. Kendisini ifade edemeyeceğinden, doğru düzgün anlatamayacağından çok korkuyor. Ve söylediği sözlerin ikna edemeyeceği ve yerini bulamayacağından korkuyor. O yüzden sana gelemiyor, adım atamıyor. Zaten kolunu kıpırdatacak da hali kalmamış bu karşıdaki kişinin. Bağışlanmak istiyor, affedilmek istiyor ama bu olur mu diyor, sorguladığı bir dönem. Zaten hayatı da sorguladığı bir dönemde. Yani bu bayağı bir diplerde karşı tarafın enerjisi. Şimdi ikinizin ortak enerjisine baktığımız zaman da safsınız hayatım. İkiniz de çok saf seviyorsunuz, saf enerjilerdesiniz. Hani o kafasında kuruyor, öyle mi şöyle mi böyle mi falan mı, sevmiyor mu, özlemedi mi, hiç mi sevmedi? Sen de bir taraftan yani ne biçim, hayırdır, yani hiç mi güzel günlerimiz olmadı bizim? Neden adım atmıyor? Neden bu ilişki için bir mücadele vermiyor dediğin bir enerjidesin. Ama sizin bir araya gelmeniz için küçücük bir kıvılcım, atıyorum küçücük bir karşılaşma. Bunlar Yeterli olacak, birbirinize kenetlenen bir enerji, ortak enerjiniz var hayatım. Şimdi araştırdığını hissediyorsun, seni takip ettiğini hissediyorsun. Ama bunun için herhangi bir şey yapmıyorsun. Mantıklı olmaya çalışıyorsun. Ee, yanlış davranış bozuklukları da yapıyorsun. Çünkü ne yapacağını bilmiyorsun neticede. Ama karşı tarafın yine tekrar enerjisine döneyim. O sana aslında bütün bu açılımların ortak bir söylemini söyleyecek olursam şunu anlatmak istiyor. Seni gerçekten çok seviyorum. Ben yanlış düşünebilirim bazı şeyleri. Aklım almamış olabilir seninle ilgili veya hayatımla ilgili. Veya yanlış anlamış da olabilirim. Ama tek bir gerçek var ki hislerimde yanlış anlamadım. Hislerimde netim, hislerimi yanlış anlamıyorum. Yani bütün soruların cevabı aslında bu. Şimdi adım atacak mı? Yakın zamanda görünmüyor hareketsizlik. Çünkü kendini dediğim gibi toplaması lazım. Özgüvenini bir yükseltmesi lazım. Bir kafasındaki soruları oturtturması, cevaplarını bulması lazım. Ondan sonra eyleme geçecek mi? Mecbur geçecek hayatım. Çünkü seviyor. Sevme, yüksek sevgi enerjisinde. Yani yanlış hissetmiyorum diyor Oğlak. Yani evet, aslında gerçekten diğer tarafta da söylemiş olduğumuz gibi bu kişi masum enerjilerde. Hani bazı şeyler dışarıdan göründüğü gibi değildir. Hani kurduklarımız ve inandıklarımız anladıklarımız kadardır. Ama karşı tarafın burada ne yaptı bilmiyorum ama yapmış olduğu şey kendini sana ifade ettiği zaman senin de ona hak verebileceğin şey. Sadece sizin probleminiz bir araya gelip kafanızda kurduklarınızı masaya döküp doğrularını alıp yanlışını artık ait olduğu yere göndermek. Çünkü siz iletişime geçtiğinizde, birbirinizi anlamaya çalıştığınızda, ifade ettiğinizde bütün doğrular yerini bulacak. Geriye sadece sen ve o kalacak. Ondan sonra güzel bir şekilde mutlu olabileceksiniz. Ama dediğim gibi bunları sizin eylem süreçleriniz belirleyecek. Doğru ifade ederseniz duygularınızı, problemlerinizi o zaman çözüm bulabileceksiniz. Ama öteki türlü ben aramayayım, o aramasın diye hırs kibir yapılırsa o biraz sıkıntı olur. Ama benim bildiğim Oğlak aramaz. Doğru da yapar. Bekleme enerjisinde. Zaten birisi bir haksızlık yapmışsa ilişkide haksızlık yapan taraf arasın.
Çünkü o ilişki öyle sağlam olur Oğlakçığım. Sen biliyorsun bunları. Yani sen gidersen hep sen gidersin. Bırak o gelsin çünkü o sana haksızlık yapmış. Ha sen haksızlık yapmış olsaydın haritanda öyle görünmüyor. Sen giderdin, kendini ifade ederdin. O yüzden bekle bakalım bir. Tamam mı? Genel olarak baktığımız zaman kötü değil. Unutma ki senin olan zaten sana gelir Oğlakçığım. Tekrar bütün oğlaklara sevgilerimi gönderiyorum. Mutlu, huzurlu, aşk dolu bir yıl diliyorum. Kanalımıza da abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili oğlaklar. Sevgiler.